Muhammed Kerem Aktürkoğlu kullanıyor penaltı vuruşunu. Kerem geldi. Kerem topu ağlarda gol! Gol, gol, gol!
Bir sene önce üçüncü Lig'de mücadele eden Kerem Aktürkoğlu bu yaz Euro iki bin yirmide milli takım forması giyecek.
Şimdi Kerem. Kerem ceza alanında. Şık hareketler. Kerem ve gol! Mükemmel bir gol! Muhammed Kerem Aktürkoğlu.
Başakşehir altyapısında yetişen Kerem, iki bin on altı yılında on sekiz yaşındayken ayrıldığı İstanbul ekibinden sonra sırasıyla üçüncü Lig ekipleri Bodrumspor, Karacabey Belediyespor ve yirmi dört Erzincanspor'da görev yaptı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Erzincanspor formasıyla dikkatleri üzerine çeken ve attığı yirmi golle yıldızlaşan genç oyuncu Fatih Terim'in radarına girdi.
Muhammed şimdi sol tarafa. Kerem ceza alanında. Kerem topu ağlarda gol! Muhammed Kerem Aktürkoğlu attı. iki sıfır oldu.
A-Spor'dan naklen yayınlanan Artvin Hopa maçında hat-trick yapan ve takımını finale taşıyan Kerem'in bir gün sonra yaptığı açıklama kısa süre içinde gerçekleşti.
Her futbolcunun, Türk futbolcunun hayali Avrupa'da oynayabilmektir. Ama benim e, biraz daha Türkiye'de e, üst seviyelerde kendimi kanıtlamam gerekiyor. E, öncelikle hedefim e, Süper Lig'de kendimi e, kanıtlayıp ondan sonra tabii ki e, ileriki dönemlerde e, Avrupa'da ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Erzincanspor'la ikinci lige yükselmenin mutluluğunu yaşadıktan sonra Galatasaray'a transfer olan genç yıldız, Süper Lig'deki ilk sezonunda kendini kanıtlamayı başardı. Fatih Terim'in ellerinde adeta işlenen Kerem, yirmi dokuz maçta altı gol kaydederken başarılı oyuncunun bu performansı Türk futbolunun bir diğer usta teknik direktörü Şenol Güneş'in de gözünden kaçmadı. Euro iki bin yirmi öncesi otuz kişilik aday kadroya çağrılan Kerem, ilk defa Azerbaycan maçında formasını giydiği milli takımda da ışıl ışıl parladı.
Çok ufakken on altı yaşında ben profesyonel olmuştum. Çok büyük hedeflerim vardı o zamanlar. Ama istediğim hedeflerden uzaklaştım alt liglere düşünce. Yani bir an pes etme gibi bir şey tabii ki. Yani olumsuz şeyler sürekli karşına çıktığı zaman pes etmeyi, pes etmeye yaklaşıyorsun. Ama e, bir son tık diyebiliriz herhalde. Hayatta her zaman son bir gayret, son bir çaba diyebiliriz. O beni ayakta tuttu. Öyle e, şansım da yaver gitti.
Şenol Güneş'in açıkladığı Euro iki bin yirmi kadrosunda kalmayı başaran yirmi iki yaşındaki futbolcu, şimdilerde adını tüm Avrupa'ya duyurmayı hedefliyor.